Süleyman beni çağırdı şu an. Evden çıktım. Bakın bahçede kendisi. Burası birinci kat bizim evimiz. Değil mi? Biz bahçede oynayacağız şu an. Burası da güzel mi güzel bahçemiz. Süleyman beni çağırdı. Bir oyun oynayacakmışız. Çok güzel şu anda. O, tam evimizin önünde de bir tane park var. Süleyman evet. Çağırdın beni. Ne oyun oynayacağız? Hah.
Takla atmaca.
Takla atmaca mı?
En güzel takla atan kazanır.
Yan takla mı?
Takla takla haydi.
Tamam o zaman buraya koyuyorum.
En güzel, önce ben İzleyin taklamı izleyin.
Tamam hadi önce sen. Yan takla atacağız.
Takla takla da yan takla bilmiyorum. Ee, ee. Güzel mi?
Tamam çık.
Ne ben de atayım.
Hayır dur bir. Dur. En başına atarsın. Çık buraya. Bak küserim. Çık. He, at bakalım atabiliyorsun.
Artistlik yapıyor.
Ne?
Bak derin burası şişmiş diye.
Artistik mi? Hayır takla at dedim. Ben de takla attım.
Yere değerse.
At hadi. At bak taklanı.
Ben bunu kıracağım, içinden bir şey, e, yenecek bir şey çıkıyor bundan.
Süleyman'ı gıcık edeceğim. Silo.
Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Ah! Ha bak derin içinden bu çıktı, bu yeniliyor. Bak içinden bu çıktı, bu yeniliyor.
Ne?
E, bunu kırdım. İçinden bu çıktı, bu yeniliyor.
Gelsene.
Bayatlamış.
Ya, bayat, bayatlar mı? Aa sakın hayır.
Vurma artık, vurma.
Aa. Taşı atarsan bana kimse bir şey yapamaz. Gel Silo.
Ha.
Gel savaş yapalım. Terliklerini.
Yenerim.
Çıkart terliklerini. Ah kafamı acıttım. Bir kere ben, ben de sana vurayım öyle. Ama dirsek yok. Hani şu taraf, bu taraf yok.
Vurma haydi.
Gel.
<laughs>
Ah ah.
Halsizim. Halsizim arkadaşlar.
Ben de haksızım ya. Ah! Ah!
Acımcık demek yok.
Ah! Surat! Ah! Ah! Sen beni yere düşüremedin. Ama ben intikamını alırım. Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.